Fakat hep bunu söylüyorlar tefsirciler. Öyle bir istek de olabilir ve bunu duydukları zaman hususiyle sonu itibariyle Seyyidina Hazreti Yusuf'un hüsnü akıbeti itibariyle böyle bir şeyden hoşnut olmuş olabilirler. İçlerine inşirah doğmuş olabilir. Ama sadece o tek sebebe bağlamak doğru değil. Bazı tefsirlerde sadece o sebebe bağlıyor.
Öyle olsa bile hocam Kur'an'ın tasrif metoduna göre hakikatleri bir de bu şekilde ifade etme gibi düşünülebilir mi?
Berhudar ol. Yani bu çerçevede de hakikatler ifade edilebilir. İşte bu derin hakikatler gördüğünüz gibi. Bu aynı zamanda hani sizin yazacağınız senaryolar, yazacağınız romanlar, bunlar esasen hakikat kaynaklı olması veyahut da böyle hakikatin aksi olması, istiare-i temsiliyeler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in istiare-i temsiliye şeklinde ifade buyurduğu şeyleri, hadisleri toplamışlardı bir yerde. Kur'an-ı Kerim'de de emsali var, istiare-i temsiliye. Daraballahu meselen abden memluken la yakdiru ala şeyin ve vekkalun ala mevla. Bunun gibi.